Ailesinin yepyeni bir videosuna hoş geldiniz.
Neyse yüz milyon sana hoş geldiniz.
Bugün köfte menüyü ilk bitiren kazanı çekiyoruz yanımda.
Ekip.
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 Ekip var.
Ekip bir.
Ekip.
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 Sana ekip bir ekip ekip ekibi şey yapma.
Ekip otuz.
Onu sansür at.
Evet zaten köfte başta dedik.
Abi sakin sen.
Olmadı daha.
Arkadaşlar yılbaşında size bir çekilişimiz olacak dedik de Hamit abi erkenden çekiliş yaptı.
Evet ne yapayım oğlum, çok hastaydım olsa video atmadım sizin attığınız için. Dağıtım yapayım dedim.
Dağıtın bakalım.
Yani mükemmel bir çekiliş
Yani sizi
Yırt oğlum, yırt yırt.
oldu.
kardeşlerim, sizi mutlu etmek
Alın ben
Bu
için her şey yaparım.
seni.
arkadaşlar videoda ayrılık olmasın.
Bu arada bizim abone sayımız kaçtı?
Bir saniye.
üç yedi yüz.
Al Hamit abi.
Kepçe mayonez yok kanka.
Ben
İnşaat başladı.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Biz çok
Kanka ketçap
Hakan.
kaç
nerede?
Yok.
Mayonez nerede?
Söylemedin mi?
Yok.
İçinde.
Hıyar nerede?
Yok.
Kanka söylememişsin.
Bu arada bekleyin, süreyi bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Yo burada. Bakabilir miyim bir al, al. Şöyle.
Bu ne lan?
Oğlum bu ne? Arkadaşlar yani videoda artık ayı gibi yiyeceğim.
<laughs> İnşaat başladı, bekleyin.
Arkadaşlar inşaat var.
Beyler bir şey diyeceğim.
Tamam, olsun bekle.
Bir yudum alabilir miyim? Çok.
Hayır, aynı anda başlıyorsunuz.
Başlayalım mı?
Başlayın hadi, en önce bitir.
Hayır dur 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 dur.
Bekleyin.
Ay ay ay, kabul etmiyorum ya ya ya.
Hayır.
Hamit başladı. <laughs> Başlayın, başlayın oğlum.
Başlıyor üç iki bir başla. Arkadaşlar afiyet olsun.
Maşallah olsun.
Oğlum.
Oh.
Bence Selçuk bitirir, Selçuk'a bak. <laughs> A, o <laughs> ellilik pimaş gibi ağzı var adam. Bak bak bak.
Oha.
Küfür ediyor, durma ağzına bak bak bak.
Dedim ki oha. Ama tabii yavaş açmışsın.
Ben daha yeni yemek yiyip geldim ya.
Bekle oğlum, daha iki dakika, iki dakika bile olmadı be. Bir dakika oldu.
Abartın lan. Bu bir yandan bak gibi olsun.
Evet, soru soruyoruz. Hayatta neler yaptınız?
Çekiliş yaptım.
<laughs> Hayatta. O anlatın bir şey oğlum. Adam bak bak bak. Vidanjör gibi çekiyor.
Beyler niye dolar düştü?
Hakikat dolar niye düştü bence bu oğlum.
Adam hayatsız gibi yiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Şu aç geliyor. <laughs>
Enayiler konuşuyor, yemiyor, ben yiyorum bak.
Konuşman lazım zaten. Oğlum inşaat var lan yan tarafta. Adamlar parayı buldu, YouTube'a bak. Adamlar evini tadilata veriyor. Görüyor musun?
Ne bileyim buldum buldum.
Tamam oğlum, sonuçta eve...
Sanki bir hafta buraya yatayım mı ya?
Ne?
On.
Bir hafta.
Para.
Ver para.
Ben işte babama ya al.
Kiralık ya, günlük elli lira kirası var.
Ha dur dur.
Ulan ne kirası, ben size vereyim paranı zaten.
Ben bazı işte işte ne bir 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 baba babama ya aşağı ince ya kirası ya bir dinek buraya atsın bir yapar.
Elektrik yakmayacağım ama.
Olmaz mı?
Göz, sanki saçım döküldü ama.
Bir şey. Selçuk abi videodan atıl. Çocuk, adam bitirdi çünkü.
Adam bitirdi be.
Şimdi.
Ben de gidiyorum da artık biraz yavaş.
Yavaş ulan.
E ne olmuş?
Arkadaşlar biraz.
Sus.
Birinci ben oldum.
Adam namaz kılıyor.
Ya size Allah.
Adam namaz kıldı bak bildirim geliyor.
Bundan namaz yapıyorum.
Evet, birinci Selçuk alıyor. Her zamanki gibi.
Hediye, hediye verin.
Hediye yok, yedin işte.
Oh.
Arkadaşlar her zaman sonuncu kazanır.
Ümit.
Pislik yapma ya.
Ben bir şey yapmak istiyorum.
Kaç bin kişi izliyor bu videoyu biliyorsun değil mi?
Tahmin et lan.
Oh be.
Oh ben.
Enayi hepsi.
Bakalım ikinci kim oluyor? Hadi bırak, hadi bırak. Yok maalesef veremiyoruz.
Ay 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 bu ikinci hocam.
Ay bak ya.
Bu son hocam.
Kim yenemeyecek?
Yok. Bak bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü.
Ben bir şey en son kim alacak? Söyle, söyleyeyim Mücahit.
Ben
Bil
Tabii tabii.
dördüncü mü olacağım?
bakayım en son kim alacak?
Evet.
Bakalım hadi. Burak'la Seyfullah hemen hemen aynı lan, kolaları bile aynı.
Mücahit en son kim alacak? Bil bakayım.
İkisi de aynı gidiyor.
İkisi en son.
Mütevekkil eşit insanlarız.
Ben, ben diyorum en son Mücahit olacak. Burak ne Mücahit ya?
Ben yemiyorum ki.
Burak olacak. En son Mücahit. Burak.
Selçuk sen dolar aldın mı?
Hayır.
Anladım Allah seni. Yedin değil mi o elli lirayı da? altmış lirayı da. elli miydi altmış mıydı?
Sen aldın mı yine?
Ben aldım.
Kaç, kaç tane aldın?
Boş ver, söylemiyorum. Kızıyorlar sana.
<laughs>
Şu an benim şöyle söyleyeyim.
Mücahit abi bence.
Dolar sevdalısı.
Benim benim
İçinizden birisi ilk biten bu bunu
Alkış.
şu
olacak.
Mücahit dolar sevdalısı.
kadar benim
İlk biten bu bunu.
kararım var. Kardan zarar ettim.
Mücahit abi.
Enayi.
Mücahit abi soru sorarak gidelim.
Sadece bu kadarını bil yeter.
Lan beni de göster.
Söyle.
O enayisin zaten.
Şey soru sorarak gidelim.
Yok, dolara yatırım yapan enayi. Ben değil.
Görüşürüz yıl bir hafta sonra görüşürüz. Fiyatlar aynı olacak mı?
Beni dinleyen yok arkadaş.
Tamam söyle söyle hadi ne diyor.
Şey şey. Ee,
Evet unuttu. Yükleniyor.
Hadi bitirin oğlum ya.
Bir de hayatta bize bir de hayatta ne yaptığını der misin?
yükleniyor yüzde yüz. Arkadaşlar soru.
Ne?
Bir de hayatta ne yaptığınızı der misin?
Ne yaptınız?
Hamza abim gitti dün.
Mücahit abi soru sor.
Şerefsiz ya.
Soru yok. Sen ne
Hayır.
Ne kadar para kazanıyorum?
yapıyorsun oğlum ya? Hamit bitirdin mi?
Oo.
Çocuk hangi dünyada abi?
Aa bak.
Bu arada ofise yeni masa takımı geldi. H O.
Ne?
Ne?
Hoş geldin. H G demesin dedi.
Ümit, Ümit, Ümit.
H G diyeceksin.
Hayırlı olsun anlamında.
Ha.
Evet.
O K.
Arkadaşlar bu arada hayırlı olsun alırım.
Hamit'i kola şişesini öptüğün kadar başkasını öpmemişsindir.
Tövbe tövbe.
Abi kız anlamında değil, anneni mesela, hani yanında mesela örnek veriyorum.
Daha bitirmediniz lan. Hainler.
Hemen fesatlaşıyorsunuz be.
Ben
Size ananıza ananıza saldırdım.
Ay.
Bana kime?
Ama ikinci oldun ya.
Ölmek isteyenler yaşıma gitsin.
Abi bravo.
Ay oğlum ya ya. Ne?
O hareketi bana yapmayacaktın. Hiç sevmediğim hareketti.
Ne hareketi?
Geç şuraya çek.
<laughs>
Kardeş diyorum, hain diyorum.
Ya Allah aşkına bir soru sor da şu Burak'ı yenin.
Ya oğlum konuşma da ye sen. Bak adam bitiriyor. Onu diyoruz.
Aa.
Hızlı ya.
Ben bunu tek annemde.
Lük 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 lükür lükür ye.
Annemde.
Bura ikinci mi oldu, üçüncü mü olacak?
Hadi Burak ya, ikinci ol ya. Adam yemek yedi geldi bak.
Ama
Üçüncü ol ya.
Bak Seyfullah bir de gitti evde daha demin iki dakika olmadı adam yemek yedi hemen Burak geldi işte.
Mücahit. Mücahit ne ikincisi? Üçüncü oldu diyecektim. Üçüncü yanlış.
Üçüncü pardon. Kafa karıştı. Hamit ıslak mendil şimdi abdest alır.
Akılsız ya.
En başta elini siliyor. Pardon ağzını siliyor. Sonra bildiğim kadarıyla elini mi sildin değil mi? Elini sil de ağzını sildi. Birazdan yüze başlar. Sonra ee, ee, bakayım.
El, ağız, burun, yüz, kol, baş, kulak, ense, ayak.
Ee, baydan abdest alır çıkar Hamit.
Ağzını nasıl yıkayacaksın yani?
İni ucu kadar bir yer bırakmayacağım sizi kafanızı yorun.
Ayakkabıyı da silecek herhalde.
O yollara iniyoruz.
Hadi bitir oğlum, helal olsun diyeceğim.
İzini sürdü.
Çekilişi kazanan arkadaşlara selamlarımı söylüyorum.
Oraya koyma lan, oraya koyma. Şimdi içine at, içine at, içine at, oraya koyma onu.
Sonra
Benimki bu kadar kaldı.
Hadi ikiniz de aynısınız.
Burak.
Ama bunu bitirdik ya, kolay düşmüş oldu.
Pinki niye ıslak?
Kolunuz da aynı oğlum, tek sıkıntı o.
Sıcak geliyor.
Beraber yaşayın, beraber yaşayın.
Ne içecekler?
Ya ben de Burak her şey eşit gidiyoruz şu an. Bak kolalar. Ben yemek yiyip geldim. Geldiğim için şu an
Ben acıdan yiyemiyorum. Aa!
yiyemiyorum ben.
Arkadaşlar sanki bacağıma kurşun girmiş gibi hissediyorum.
Hamit telif geldi şimdiden haberin olsun. E, telif öde.
Ne?
Orayı kes.
Telif şu an başımızda uçuyor.
Telif ne kadar kanka?
Telif çok para. Video bile yayına kaldırma ihtimalleri var.
İki dakika durdurabilir miyiz videoyu?
Kanala silme hakları var mı?
Kanka sen de dur. Vallahi bacağım.
Kanalı ihtar gelirse para kazanamıyorsun biliyor musun?
Abi.
Kanalın para kazanması düşüyor.
Nasıl yani iptal?
Abi iki dakika videoyu durdurabilir miyiz?
Şimdi mesela diyelim ihtar aldığı zaman.
Bacağım çok pis acıyor Allah
İptal kim, iptali kim koyuyor
Yapacak bir şey yok.
aşkına.
kanka?
Devam ki.
İptali kim koyuyor? YouTube mu yoksa devlet mi?
YouTube. İşte YouTube'a adam şarkıyı atıyor ya.
Uğraşamam.
O şarkıyı sen videoda kullanınca telif geliyor.
Mücahit abi. Benim kafama kral tacı koyun.
Aa, Seyfullah kazandı. Seyfullah kazandı. Seyfullah.
Koymuyor. Para bile kazanamıyorsun.
Seyfullah.
Bir yıl var mı?
O kadarını bilmiyorum.
Tanış kesin.
Ha, aa Seyfullah bitirdi mi?
Nasıl?
Hadi Burak ya. Oğlum sen kaybettin ya. Yok.
Bir git ama kardeşim ya.
Bunun yüzünden bacağıma çok pis vurdu.
Uçuna vurup durma oğlum. Alakası bile yok.
Ne alakası lan?
Küfür, küfürden de geliyor değil mi?
Şu alakası var.
Lan bacağın da mı yok?
Ama bir tane oldu alt gibi gömdüm arkadan.
Ama ben onu yavaş vurdum.
Küfürden de geliyor. Mücahit kanka, küfürden de geliyor değil mi telif?
Çok küfür edersen geliyor.
Diğerleri anasını söyleyeyim yani küfür
Ya bir iki.
Kestik arayı biliyorsun değil mi?
ediyor.
Sansür attık.
Sansür çoktan attık biz.
Abi bekle kanka ya.
Video en son yayınlanan videolarda hep kaç tane... Videonun yarısı küfürdü, sansür attım hep videolara.
elli tane küfür atmışlardı.
dört yüz yedi.
Sansür attılar mı?
Attım ya ben, sansür attım. Videonun yarısında on az on on beş tane video şey var anasını, küfür var.
Sen attın mı?
Ben attım oğlum sansürleri, bazı yerleri kestim biçtim. Hani o videoda görünmeyen çok yeri var.
Sen kim, at, kim atıyor lan sansür?
Ben atıyorum.
Ha.
Ha.
Editçimiz.
YouTube kanal video kaldırıldı mı YouTube'da?
Kaldırıldı. iki üç video.
Ha, hangisi?
Bir tane torpilli patlatma videosu vardı ya Hamit. Bayağı eskiden çekmiştik.
He.
O videoyu YouTube kaldırdı. Bomba ne bilmem ne bir şey. Hatırlıyor musun?
Adama helal olsun, hem kameraman hem de editçi be.
He. YouTube nasıl kaldırdı lan? Hiç göremiyorsun değil mi? Kayıt, kayıt dışı görünüyor.
Aynen, YouTube'da kaldırıldı otomatik olarak.
Tamam.
Hatta benim eski kanallarda fet, oraya kes şey yapayım, e, söyleyeyim, FETÖ'cülükten bana videoyu kaldırmışlardı.
Bir saniye, ben şu an, şu an üçüncü değil miyim?
Hangisi ya? Ne demişsin sen?
Sungurlar te-
Sunguları kaldırdılar.
Ne oldu lan?
Bitirmedin mi? Aa bırak, üçüncü oldu, sen dördüncü oldun.
Ne?
Evet. Seni çalmayacaktın.
Mücahit. Mücahit kanka.
Kolayı da mı bitirecektin?
Evet.
Evet. E sen ne dedin ben?
Kanka. Mücahit. Baksana.
Aa doğru bildim abi. Doğru, doğru bildim baksana.
Sungular, sungular videoları duruyor mu? Durmuyor mu?
Duruyor, bazıları kaldırılıyor biliyor musun?
Aa doğruymuş ha.
Hangisi duruyor kanka, gösterir misin bana?
Kürdan var mı ya?
Ha?
Şuradan yok.
Bu birinci hoca, ikinci hoca, üçüncü hoca dedim, dördüncü hoca dedim, doğru bildim.
Ha?
Gizli sungur gibi çıkıyor.
Mücahit bana gösterir misin?
Ona pa b
Niye bana atıyorsunuz?
Bulamam ki.
b b b.
Mehmet Yaba.
Ona pa b b b b.
Bak. Bak. Bak.
Mehmet, telif attıracaksın ha.
Şu anda dişimin dişimin arasında kıyma var. Var ya.
Yapacak bir şey yok, köfte yedin.
Ha, köfte işte.
Töpte yanımda töpte töpte.
Köfte, köfte, köfte.
Ama ben kazandım işte.
Yanımda töpte töpte.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Aman töpe aman töpe.
Bak. Tabii tabii valla ben bu kardeşimi gebertirim ha.
Aa bitti. Tamam.
Evet.
Ben sevgiler
Kur'an tabi
Ve
Ağırlık çöktü.
hacılar da konuşuyor. Arkadaşlar okey.
ve çok şükür ki ben de bitirdim.
<clears throat> Evet. Evet, sonuncu olana her bir tokat, herkes bir tokat atıyordu.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Montum burada. Montumu yakıyoruz.
Montunu satarız Letgo'da.
Bekle videoyu bitireyim.
Let go, let go.
Selamünaleyküm, tekrar geldim.
Videoyu bitireyim.
Aleykümselam. Hayır hayır, video daha var.
Oraya işte gidiyorum.
Evet. Bak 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 bak.
İşte.
Kaç lira tutmuş? Bak bak.
Aynen öyle bebeğim.
yetmiş iki T tutmuş.
Ne oldu, ne oldu ya?
Doksan.
Hayır, yetmiş iki değil.
Doksan.
Sena.
Ya bak.
Niye söylüyorsun?
Aa.
<laughs> Yavaş vurdun ama.
Dolar dolar yükselince bak.
Kaç dolar cinsinden?
Kapatıyorum kapa.
yedi dolar.
Hadi videoyu kesin.
Mücahit.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Aa!
İzlediğiniz için teşekkürler.
Kapım çalındı.
Aa elimi sıkıyorum.
Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bayram.
Ya.
Aa.
Çekimde deme.
Artık bir bak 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 şerefsize bak. Cebine ısla beni alıp götürüyor. Böyle bir şey mi olur lan? Ben ısla beni niye eksik zannediyorum?